Temelidir, direğidir. Yaptıkları çalışmalar ülkemiz için önemli.
Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları ve muhtarlık müessesesinin verdiği önem ile kamu hizmetlerinden etkin, verimli ve güvenli bir şekilde faydalanmamız, sorunlarımızın en kısa zamanda yetkili makamlara iletilmesi ve takip edilmesi amacıyla İçişleri Bakanlığımızın bünyesinde ve Büyükşehir Belediyesi'nin de Muhtarlar Daire Başkanlığı, diğer belediyelerde ise Muhtar Bilgi Sistemi'ni MUBİS adına bir sistem oluşturulmuştur. Bir taraftan muhtarlık müessesesinin ilgili devrim niteliğinde adımlar atılırken diğer taraftan da özlük haklarımızın iyileştirilmesiyle beraber cazip hale getirilmiştir. Biz muhtarların en önemli talepleri arasında yer alan sosyal güvenlik primlerinin devlet tarafından ödenmesi yapılan düzenlemeler yerine getirilmiştir. Bu düzenleme ile 1015 TL aylık primimiz devletimiz tarafından karşılanmaktadır. 2002 yılında bir muhtar 97 TL maaş alırken bugün 2261 TL maaş almaktadır. İçişleri Bakanlığımızın yapılan çalışmalar ve Sayın Bakanımızın katkılarıyla biz muhtarlara tek tip muhtar kimliği verilmiştir. En az bir dönem muhtarlık yapan köy ve mahalle muhtarları muhtarlık görevi sona erdikten sonra da 6971 TL silah ruhsatı harcından muaf tutulmuştur. Sadece köy muhtarları tanınan köy konağı yapılması amacıyla hazine arazilerinden yer tahsis imkanı mahalle muhtarlıklarına da tanınmıştır. 190 yıllık geçmişi olan müessesemiz ve bu müessesenin fedakar nefteri olarak Türkiye Muhtarlar Birliği'nin kurulması, tarafımıza yeşil pasaport verilmesi, muhtarlık seçimlerinde adaylık usulüne göre yapılmasını en öncelikli taleplerimizin olduğunu belirtmek isterim. Bugün aramızda olmayan, bu müesseseye hizmet etmiş, ebediyete göç eden, görev başında şehit olan muhtarlarımızı rahmet ve minnetle anıyoruz. Ve Büyükşehir Belediye Başkanımızın yapmış olduğu hediye paketlerimiz vardır. Muhtarlarımızın almaları önemli rica ederim.
Arka taraf hiç gözükmüyor.
Bu yıl 5.si kutlanan Muhtarlar Günü, 19 Ekim Muhtarlar Günü münasebetiyle muhtarlarımızla bir araya geldik. Her yıl büyük bir coşkuyla kutlamıştık. Fakat bugün yaşamış olduğumuz pandemi süreciyle birlikte biraz kısıtlı imkanlarla sadece çelenk ve bırakma töreni yaptık. Muhtarlarımız bizlerin baş tacı, devlete, milleti temsil eden, milletimize devleti temsil eden nadide makamlardan bir tanesi. Bu vesileyle tüm muhtarlarımıza Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Ahirete intikal etmiş tüm muhtarlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Görevi başında çalışan mesai arkadaşımız olan muhtarlarımızı da selamlarımı, günlerini kutladığımı iletiyorum.